Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim. Tatile girdik, tatile girdik. Cumartesi, pazar borsa tatil biliyorsunuz. Bugün yine ben sizin için bazı hisse senetlerini, yani borsayı genel olarak takip ediyorum ben. Borsayı genel olarak takip ediyorum. E, fakat e, gözüme takılan hisse senetlerini e, böyle analize almaya çalışıyorum. E, sizden de böyle analizini görmek istediğiniz hisse senetleri varsa onları da bana yazın e, videoların altından. Ben onları da e, böyle fırsat buldukça analizlerini yapayım istiyorum. E, şimdi bugün e, güzel e, yine benim gözüme takılan hisse senetlerinden bir tanesi dikkat çekiyor. Yani borsayı izlerseniz e, hisse senetleri zaten sizin dikkatinizi çeker ve dikkatinizi çeken hisse senetlerine yoğunlaşırsanız e, neden acaba kıpraşıyor bu sazan balıkları gibi bu hisse senedi veya bu hisse senetleri neden kıpraşıyor diye e, bir kafa yorarsanız, bir merak uyanırsa içinizde hisse senetlerini, hisse senetlerinden tavan hareketleri, dipten alıp tavan çıkışları günlük çok kısa bir sürede yakalamamanız için hiçbir sebep yoktur yani. Sadece e, bu işe kendinizi vermeniz lazım. Yani bu işe kendinizi verebilirseniz e, başarılı e, olmamak, başarısız olmak zordur. Başarılı olmak çok kolaydır. Şimdi yine ben e, bugün yine gözüme takılan e, hareketli hisselerden bir tanesi, dikkat çeken hisselerden bir tanesi. E, borsadaki kodu bir tekstil şirketi K R T E K olarak geçiyor. Genel açılımı Karsu Tekstil Hisse Senetleri. Şöyle bir Karsu e, Tekstil hisse senetlerini birlikte inceleyelim. E, ona göre e, seanslar açıkken manevra, manevralarımızı ona göre yaparız yani. Şimdi önemli olan e, hisse yeşil yandı diye e, almamak lazım. İş, hisse senedi kırmızı yandı diye satmamak lazım. Nereden alacağız? Nereden satacağız? Bazen kırmızı hisse senetleri al verir, bazen yeşil hisse senetleri sat verir. Yani çok karmaşık bir yapısı vardır. Bunları, bu zinciri iyi çözmeniz lazım. Şimdi e, yine beni dikkatimi çeken hisse senetlerinden bir tanesi e, Karsu Tekstil, Kartek hisse senetleri oldu. Şunu bir inceleyelim bakalım. Fırsat verirse biz de alır satarız. Yani yasak yok. E, biz de alır satarız. O da sıkıntı değil. Önemli olan doğru bilgileri vermek, doğru araştırmaları yapmak. Karsu Tekstil şöyle bir zirve noktasından başlayalım. otuz üç doksan iki, otuz dört T L diyelim. otuz dört T L zirve noktasını görmüş. Seçim arkası şöyle E, bir yükseliş trendi yapmış. Dip seviyesini önce bir bulalım hisse senedinin. Dip seviyesi on beş seksen yediden e, yükseliş e, trendine başlamış. E, yükselişe başladı. Yükseliş trendini başlattığı günü de tespit edeyim ben sizin için. Size kolaylık olsun. dört Temmuz iki bin yirmi üç seçim arkası yükseliş trendine başlamış bir hisse senedi bu. Yükseliş trendi içerisinde. E, şöyle e, şöyle bir şeylere bakacak olursak e, yükseliş kanalını da tespit edelim. Yani bir geçmişine bir bakalım. Yani önce bir hisse senedinin geçmişini bakalım ki gelecekte neler e, yapıyor, yapacak. Bizi nerede pusuya düşürebilir? Nerede bize bir kazanç e, sağlayabilir? Onları bulmamız lazım. E, şurada şöyle, neyse o yöntemi iptal edelim. Şuradan görüyorsunuz. Şuradan görüyorsunuz. Çok güzel seçim arkası e, bir yükseliş e, yapmış e, Karsu Tekstil hisse senetleri. Şöyle yükseliş kanalını çizmeye çalışıyorum göresiniz diye. Şu iki sarı çizgi arası, iki sarı çizgi arası Karsu Tekstil'in seçim arkası yapmış olduğu yükseliş trendi. Şimdi ne kadar bir yükseliş yapmış onu da tespit edelim çabucak. Onu da bir tespit edelim. Önce bir geçmişinden bilgileri toplayalım ki önümüze ışık tutsun. yüzde elli birlik bir yükseliş yapmış seçim arkası. otuz dört T L zirveyi görmüş fakat şu bölgelerde şu bölgelerde sekiz bin beş yüz endeksten sonra tabii o da bir düşüş hareketi yapmış. Oraya kadar normal. Ne kadar düşmüş onu da çabucak tespit edelim. Önce tespitlerimizi yapalım, sonra önümüze bakarız. Önümüzdeki günleri hesaplarız yani. Önce bir geçmişte hisse senetleri ne hareketler yapmış. Geçmişini bilmediğiniz hisse senedinin geleceğini bilemezsiniz. Gelelim şöyle. Yüzde e, zirve noktasından e, yüzde otuz ikilik bir düşüş hareketi yapmış. Yani zirveyle e, son oluşturmuş olduğu dip noktası yüzde otuz iki fark var. E, fakat son bir hafta oldu. Şöyle bir tepki çıkışı başlatmış Karsu Tekstil hisseleri. Şurada e, onu da tespit edelim. Neresiymiş o rakamlar? E, yirmi üç T L. yirmi üç T L'den e, tepki çıkışı vermeye başlamış. yirmi üç T L'den bir tepki çıkışı vermeye başlamış. Tepki çıkışını yirmi yedi T L'de yirmi yedi T L'ye kadar vermiş. Onun miktarını da ölçelim. Önce bir verileri toplayalım. Ondan sonra önümüzdeki günler Karsu Tekstil ne yapar? Ee, onu hesaplar. yüzde on beşlik çok güzel bir tepki çıkışı yapmış. Yani geçen çarşamba gününden itibaren Karsu Tekstil hisse senetleri görüyorsunuz. Şurası da vermiş olduğu tepki çıkışının e, şeyi. Bugünkü kapanış e, itibariyle yüzde dört civarında bir artı kapanış yaptı Karsu hisseleri.
yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde. yirmi iki günlük ortalaması yirmi beş nokta seksen iki T L. elli beş günlük ortalamanın üzerinde bugünkü kapanış fiyatı var yirmi altı nokta on T L. Şimdi son güne geldik. Yani son e, cuma kapanışına geldik. Geçmişini birazcık inceledik. Sor, sorduk, soruşturduk. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren bize önümüzdeki günler e, lazım Karsu Tekstil'de. Karsu Tekstil e, elli beş ve yirmi iki günlük ortalamaların üzerinde bugünkü kapanışını yüzde dört, e, üç altmış iki dört diyelim. yüzde dört olarak kapanış yapmış. Ana pazarda işlem gören bir tekstil şirketi. Ana pazarda işlem gören bir tekstil şirketi Karsu Tekstil. Ee, bugün yirmi sekiz milyonluk e, bir işlem hacmi yapmış. Finansal oranları bilmek önemlidir. Bazı arkadaşlar diyor finansal oranlara diye niye bakıyorsun diyor. Finansal oranları bilmediğiniz zaman balıklama atlarsınız. Suya diye atladığınızı zannedersiniz. Bir bakmışsınız ki bir çukurda e, yani toprağa saplanmışsınız. Yani bütün hisse senedinin bilgilerini bileceksiniz yani. F K oranı beş virgül elli dokuz. F K oranı beş virgül elli dokuz kimde? Karsu Tekstil'de. Karsu Tekstil hala ucuz olduğunu gösteriyor. Ee, otuz üç milyon dolarlık bir tekstil şirketi. otuz üç milyon dolarlık bir tekstil şirketi İstanbul borsasında işlem görüyor. Halka açıklık oranı yüzde kırk iki. Biraz yüksek. E, fakat sermayesi küçük bir sermaye, nakit sermayesi olan bir şirket. otuz beş milyon bir nakit sermaye kasasında göstermiş. Fakat en son dönem net karı yine karlı bir tekstil şirketi. Karsu Tekstil'in iyi bir şirket olduğunu ben biliyorum. Zaman zaman sektörel bir hareketlilikler yapıyor. En son dönem e, karı yüz kırk bir milyon lira, otuz beş milyon sermayesine karşılık e, yüz kırk bir milyon lira e, bir kar e, açıklamış. Şimdi şirket e, profiline baktığımız zaman e, Kayseri merkezli. Kayseri merkezli, kurulum merkezi Kayseri merkezli e, bir tekstil şirketimiz. E, yani borsada e, tekstil şirketi dediğiniz zaman aklınıza gelecek bir şirkettir. Aklınıza gelecek bir şirkettir. Karsu Tekstil e, eski bir şirket. Yani yeni halka arzlardan e, bir şirket değil. Fakat tekstil şirketlerini sayın dediğiniz zaman e, hangi borsayı iyi bilen kişiye sorsanız Karsu Tekstil'in adını size verir. Çünkü neden? Karsu Tekstil borsada fazla e, spekülasyonlara, manipülasyonlara gelmeyen bir şirket. E, yani zaten o tip şirketlerden her zaman kaçın derim yani. O tip şirketlerden her zaman kaçın derim. Yani Karsu Tekstil Çok güzel alım sinyalleri üretmiş. Çok güzel alım sinyalleri üretmiş sonuç olarak. E, finansal oranlarını da e, okudum. Siz de duydunuz sanırım. E, finansal oranları da iyi buldum, iyi gördüm. Yani Karsu Tekstil'in, Karsu Tekstil'in, Karsu Tekstil'in e, şeyini beğendim. E, yani manevralarını, hareketlerini, finansal oranlarını beğendim. Yani Karsu Tekstil e, takip edilmeye e, yani şöyle diyelim potaya girdi. Potaya girdi diyelim. Yani potaya kendisini soktu bu hisse senedi. E, tabii önümüzdeki hafta e, önemli olan bizim için e, sinyalleri üretmesi, alım sinyallerini üretmesi bizim için önemli. Anlatabildim mi? Yani o paramız vardır, alırız, alamayız. Yani para, yani ben Karsu Tekstil'in alım sinyalleri ürettiğini bugün bileyim. Param varsa alırım. Param yoksa seyrederim. Yani her hisse senedini alacak diye bir kural yok yani. Bu parayla dönen bir sektör. Ee, ama e, sonuç olarak bilmemiz lazım yani bilmemiz lazım. Varsayalım ki hesabımıza bir on bin olur, yüz bin olur, elli bin olur, hiç fark etmez. Bir para düşer. Kullanmadığımız, ihtiyacımız olmayan bir para düşer. Bir paramız gelir. E bir bakmışsınız ki ne alacağız dersiniz, araştırırsınız. Ondan sonra e, ona göre kararınızı verirsiniz. Karsu Tekstil'i beğendim. E, yani izleme listenize alın derim. İzleme listenize alın derim. Karsu Tekstil e, tekstil sektörünün e, sicili temiz hisselerinden, benim bildiğim kadarıyla sicili temiz hisselerden bir tanesi. Sinyallerini üretmiş, ortalamaların üzerine çıkmış, finansal oranları iyi. Yani yani beğendiğimiz şirkete beğendik diyoruz. Beğenmediğimiz şirkete niye beğendik diyelim. Yani kötüyse niye beğendik diyelim. Yani beğendiysek beğendik yani. Karsu Tekstil hisselerine beğendim. Ee, listenizi alın. İşinize gelirse alırsınız. İşinize gelmezse satarsınız. Bu kadar basit. Herkese iyi akşamlar, iyi tatiller.